Adnan uğradı buraya.
Hiç vakit kaybetmemiş.
Aynı anne doğurdu sizi. Aynı babanın çocuklarısınız. Sadece mirasla ilgili olduğuna inanamıyorum aranızdaki düşmanlığın.
Ben gençken tecavüze uğradım.
Bir ara ortalıktan kaybolmuştun.
Babamın evinde kilit altındaydım. Beni bodruma kilitlemişlerdi. Bütün gebeliğim de orada, o dört duvar arasında, kilitli kapıların arkasında geçti.
Ay gebeliğin mi? Aman Allah'ım ay Rüçhan. Korkunç bir şey bu.
Hamile olduğumu bile başlarda anlamamıştım. Farkına vardığımda da iş işten geçmişti.
Ne yaptın peki? Doğurdun mu?
Doğurdum.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.